İyi İnsan Kimdir? Emin Yılmaz Hoca'yla Kısa Makale.
Bizim insanımızda hep iyi insan olma meyli vardır. Aslında her insan fıtrat olarak iyiliğe meyyal doğar. Ancak içinde bir de karanlık tarafı, kötü ve günaha meyilli yönü vardır. Bu manada insanın doğup büyüdüğü aile, çevre, toplum ve muhatap olduğu kültür onu şekillendirir. Hayırlı insan, Allah'a ibadet eden, insanlara iyilikte bulunan, adaletli davranan ve sorumluluk bilinciyle hareket eden kişidir. Ayet ve hadisler bu konuda bize en güzel şekilde yol gösteriyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Sizin en hayırlınız insanlara faydalı olandır. Sizin en hayırlınız hanımlarına iyi davrananlardır. Sizin en hayırlınız selamı yayandır. Sizin en hayırlınız komşusuna iyi davranandır. Ve son olarak Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de iyi insanları tarif ediyor. İyi insanların özelliklerini anlatıyor. اَلَّذ۪ينَ öyle kimseler ki o iyi insanlar yunfikûne infak ediyorlar. Fissarrâi ve darrâi darlıkta ve bollukta Allah için infak ediyorlar. Birinci özellikleri. Vel kâzimînel gayz. İkinci özellikleri ise öfkelerini yutuyorlar. Üçüncü özellikleri vel âfîne anin nâs insanları affediyorlar. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah muhsin kullarını, iyi kullarını sever. Rabbim bizleri ve neslimizi hayırlı, kaliteli, iyi insan olmayı ikram eylesin, ihsan eylesin.